Bir de bir şey daha diyeceğim. Ne polisliğiniz, ne savcılığınız, ne hakimliğiniz, ne devlet ne olursa olsun geçerli değil. Orada o an gece vaktiydi. 24 saat işte kimse çalışamaz. Bunu da ben size söyleyeyim. Onun için lütfen her şeyi düzeltin. Dediğim gibi ya sizi kandırdılar ya da birlikteydiniz. Kusura bakmayın. Bunu ispat etmeniz lazım. Birlikte olmadıysanız, birlikte değilseniz o şahıslarla ya da öyle bir kaçırma olayı yoksa tabii ki sahte şahit herkesin işine gelir, değil mi? Ama esas kaçırılan var. Ben biliyorum, ben gördüm. Çünkü oraya girmeden 4. ayın 4'ünde deniz kenarında Arap Fas kralını kaçırmışlar, kaçırdılar. Onun babasını, ailesini. Ben onları kurtardıktan sonra işte ayın 7'sinde, 4. ayın 7'sinde 94'te oğlu geldi. Gündüz. Ondan sonra dedi işte kim, nerede onlar, nerede onlar kaçıranlar falan. Ondan sonra terörle mücadele, aa şunlar bunlar bunlar öyle şey ettik işte. Ondan sonra da siz gidiyorsunuz Yaşar Dağlı'yla milleti kurtarıyorsunuz. Ben gibi.